Sevgili terazi burçları, hepinize merhabalar, sevgiler. Hayat öykünüz ve doğum haritanız birbirinden farklı olabilirler. 2021 senesinde aynı şeyleri yaşamasanız da kendi seçimlerinize, şartlarınıza, koşullarınıza göre şekillenecek bir sene geçirebilirsiniz. 2021 senesinde yaşamanız olası konuları, problemleri, bunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Verdiğim bilgilerin detaylarını da sene içerisinde de paylaşmaya devam edeceğim. Teknik detaylarını da her zaman olduğu gibi video açıklamalarında yer vereceğim. Dileyenler daha sonra video açıklamalarında kontrol edebilirler. Terazi burçları 2021 senesi astrolojik dinamiklerine göre 2021 senesinde Satürn Kova transiti sizi 5. evin konularında etkiliyor olacak. Bu evin konularında deneyimleriniz, sınavlarınız söz konusu olabilirler. Bu evin konuları geniş kapsamlı olduğu için genel anlamıyla ben size aktarıyor olacağım. Dileyenler yaşam öyküsüne göre evin konularını detaylı araştırabilirler. Zaten sene içerisinde de detaylandırıyor olacağım. Ev konularında aşk ilişkileri, şans konusu, çocuklar, yaratıcılık gibi konular ön planda olmaktadırlar. Satürn 5. evden geçerken aşk ilişkilerinde doğru seçim yapmayı öğretebilir. Aşk ilişkilerinizde aldatma, kandırılma gibi durumlarda gizlenenler varsa ortaya çıkabilirler. Tutarsızlıklar, belirsizlikler, huzursuzluklar olan ilişkileriniz söz konusu ise karşı taraf sizi hak etmiyor diye düşünüyorsanız gerektiğinde bırakmayı, vazgeçmeyi bilenleriniz de olabilir. İlişkiler anlamında Satürn transitinin enerjilerini doğru yönetmeniz gerekmekte. İlişkilerinize sabır, şefkat, özen, öncelik gibi kavramlar oturmuş olmalıdırlar. Transit esnasında kiminiz bu dönemde çocuk sahibi olma sorumluluğunu üstlenebilir. Kiminiz de çocuğu varsa çocuğunun sorunlarıyla uğraşmak durumunda kalabilir. Yani ebeveyn olma zorlukları yaşayanlarınız olabilir. Belki çocuğunuzun eğitim konuları ya da mesleki konuları ya da maddi konularındaki sorunlarında sizin ona destek olmanız gerekebilir. Ya da çocuğunuzun psikolojisiyle ilgili bir takım zorluklarda yine siz destek olmak ve bu zorlukları aşmasına ona yardımcı olmak durumunda kalabilirsiniz. Tüm kova transiti esnasında özellikle çocuklarla ilgili konularda ebeveyn olarak deneyimlerinizde zorlanmanız söz konusu olabilir. Belki bu dönem alacağınız sorumluluklar sizi ürkütebilirler. Kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. Bu duygularla başa çıkmaya çalışanlarınız olabilir. Ancak bu dönemi eğer verimli bir şekilde geçirmeyi istiyorsanız özellikle çocuk yetiştirme konusunda birçok yeni ve sıra dışı yöntem bulup bunu değerlendirmeniz yerinde olacaktır.
Transit esnasında sanatsal konularla ilgilenenleriniz varsa ya da yaratıcılık gerektiren konularla ilgilenenleriniz varsa, bu mesleklerde çalışanlarınız varsa kendinizi yetersiz hissettiğiniz durumlar söz konusu olabilirler. Bu dönemlerde eksiklerinizi fark edebilirsiniz. Transit esnasında yaratıcı olmakta zorlanabilirsiniz. Yaratıcı fikirler üretmekte, verimli olmakta, üretken olmakta zorlananlarınız olabilir. Siz de bu transitin enerjilerin yarattığı zorluklar sonucunda zorlanarak da olsa problemlerine çözüm aramak durumunda kalabilir. Belki maddi problemlerinizi ya da mesleki problemlerinizi çözebilmek adına yeteneklerinizi fark etmeniz bu dönemde gerekebilir. Belki hobilerinizden bu dönemde gelir kaynakları elde etmek konusunda bir takım girişimlerde bulunanlarınız olabilir. 2021 senesinde Jüpiter Kova transiti 5. evin konularında sizi etkiliyor olacak. Bu evin konularında iyi şanslar, fırsatlar getirebilir. Kimize aşk getirebilir. Bu konuda destekleyebilir. Doğru ilişkiler kurmak noktasında bu sene kalıcı sonuçlar elde edenleriniz olabilir. Kimize belki bir çocuğun sorumluluğunu getirebilir. Çocuk sahibi olanlarınız olabilir. Ya da kimize bu dönemde şanslar, fırsatlar getirebilir. Belki iş arayan bir terazi burcuysanız iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Ya da bir işiniz mevcutta varsa onunla ilgili bir takım fırsatlar olabilir. Kiminiz belki terfi edebilir ya da belki maaş zammı alabilir. Ticarette uğraşıyorsanız da işleriniz açılabilir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ya da bu dönemde daha fazla hobilerinize zaman ayırabilirsiniz. Hobilerinizden gelir elde edenleriniz olabilir. Transitleri esnasında kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Eğer iş arayan bir terazi burcuysanız Jüpiter transitleri esnasında daha fazla iş başvurusu yapmanız ya da bu dönemde iş girişimlerinde bulunmanız faydanıza olacaktır. Eğer sizin mesleki konularda yetersizlikleriniz varsa da boş zamanlarınızda bu yetersizliklerinizi, eksiklerinizi gidermek adına da bir takım ücretsiz kurs fırsatlarını ya da eğitim fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Yaratıcınız artabilir. Belki yaratıcı fikirler üretebilirsiniz. Bunu iş alanında da kullananlarınız olabilir. Daha üretken, verimli bir dönem olabilir sizin açınızdan. Jüpiter Kova transitinin enerjilerini ve gündemlerini daha iyi anlayabilmek adına 2009 senesinin Ocak ayıyla 2010 senesinin Ocak ayı arasındaki dönemi hatırlamanızda fayda var. Bu dönemle bir takım benzerlikleri olabilir. Bu dönemde herhangi bir konuda bir girişimde bulunduysanız ya da bir başlangıç yaptıysanız ya da önemli bir gelişme olduysa 2021 senesinde bununla ilgili bir sonuç da alabilirsiniz. Kişisel haritanızda 5. ev güçlü açılarla destekleniyorsa bu dönemde güneş gibi parlayanlarınız olabilir. Başkaları sizi daha çekici bulabilirler ve bu dönemde odak noktası olabilirsiniz.
Bu transitler esnasında yaratım süreçlerine girebilirler ve bu dönemde özellikle baktığımız zaman eğer sanatsal bir alanda çalışıyorsanız ya da örnek veriyorum eğlence alanında çalışıyorsanız ya da müzik, tiyatro gibi bir alanda çalışıyorsanız
Yaratıcılıkla ilgili her türlü meslekte bu şekilde düşünebilirsiniz.
Yaratıcılığınıza dikkatle çektiğiniz dönemler olabilir.
Takdirde görebilirsiniz.
2021 senesinde özellikle aşk ilişkileri ön planda olabilirler. Bu dönemde daha flörtöz olabilirsiniz ya da daha ilgi odağı olabilirsiniz. Aşk ilişkilerinde dikkat çekebilirsiniz. Ya da kiminiz daha romantik davranabilir. Ya da bu dönemde aşkı başlatma tarzınız konusunda da bir takım kararlar alanlarınız olabilir. Bu dönemde partnerinizi cezbetme ya da onu etkileme, mutlu etme konularında daha yaratıcı olabilirsiniz ya da kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Bu dönemde aynı zamanda sizin bilinçaltınızda saklanmış olan, derinlerde gömülü olan her türlü duygunuz, dürtünüz de ortaya çıkabilir. 2021 senesinde sonucu şansa bağlı olan konularda sorgulamanız söz konusu olabilir. Bu meslek alanında da olabilir, eğitim alanında da olabilir, aşk alanında da olabilir, para alanında da olabilir. Bu şekilde düşünebilirsiniz.
Parasal konularda Satürn Kova transitleri esnasında
özellikle spekülatif konularda dikkatli olmanız gerekebilir. İnişli çıkışlı bir durum söz konusu olabilir. Yatırımınızı yaparken, birikimlerinizi yaparken ya da dediğim gibi şansa bağlı konularla ilgili girişimler yaparken bu dönemde temkinli olmanız faydalı olacaktır. Eğer şansa bağlı konularda bir girişimde bulunmayı düşünüyorsanız özellikle Jüpiter balık transitinde olduğu dönemleri değerlendirmeniz eğer harita açınızda uygunsa yerinde olabilir. 2021 senesinde kimi terazi burçları gayrimenkul alım satımı konularıyla ilgili bir takım girişimlerde bulunabilirler. Bu sene yine yatırım konularıyla, birikim konularıyla ilgilenenleriniz olabilir. Bunun yanı sıra bu sene başarılarıyla kendinden söz ettiren bazı terazi burçlarını da görmek mümkündür. 2021 senesinde Jüpiter yönettiği Balık burcunda Mayıs ve Temmuz arasındaki dönemde 6. evin konularında etkili olacak. Bu süreçte kariyer, sağlık veya günlük rutin hayatınızla ilgili gündemleriniz söz konusu olabilirler. Bu konularla ilgili hareketlenmeler söz konusu olabilirler. Bu dönemde kariyer anlamında
bir takım fırsatlar söz konusu olabilirler. Kiminiz statü sahibi olabilir, kimi belki bu dönemde yaptığı iş başvurularıyla istediği sonuca ulaşabilir. Bu şekilde de düşünebilirsiniz.
İş hayatınızda olası problemlerin büyümesi de söz konusu olabilir. Tabii ki bu tamamen harita açılarınıza bağlı olarak şekillenecektir. Eğer bu dönemde çalışan bir terazi burcuysanız ve iş hayatınızla ilgili herhangi bir problem olursa ya da çalışma ortamında bir gerilim söz konusu olursa herhangi biriyle bu dönemde mantıklı ve uzlaşmacı bir bakış açısı edinmeniz ve sağlıklı tepkiler göstermeniz yerinde olacaktır. Terazi burçları 2021 senesinde ay düğümleri İkizler Yay aksında ilerleyecekler. Yine tutulmalar bu iki burçta olacaklar ve sizin haritalarınıza baktığımız zaman 3-9 aksında etkilerini hissediyor olacaksınız. Yani 3. ve 9. evin konularında sizlere etkileri olabilir. Burada tabii ki bu dönemi daha iyi anlayabilmek adına terazi burçları 2001 ile 2003 arasındaki döneme bakmanız, o dönemi hatırlamanıza fayda var. O dönemle bir takım benzerlikleri olabilir. Eğer bu dönemde herhangi bir gelişme olduysa, bir durum söz konusu olduysa ya da herhangi bir karar aldıysanız belki onunla ilgili bir takım gelişmeler 2021 senesine taşınabilirler. Bu dönemde 3. ve 9. evin konuları hayatınıza etkili olabilirler. Kısaca belirtirsek eğitim, yurt dışı, uzak akrabalar, seyahatler, yer değişimi, taşınma gibi gündemler söz konusu olabilirler. Yine bu dönemde kiminiz eğitim fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Kiminiz eksiklerinizi görüp tamamlamak için kurs veya seminerlere katılabilirsiniz. Özellikle bu süreçte online yabancı dil veya kişisel gelişim konuları ilginizi çekebilirler. Akademik konular söz konusu olabilirler. Daha araştırmacı ve sorgulayıcı olabilirsiniz. İnançlarınız ve bakış açınızı sorgulayabilirsiniz. Sorunlarınızı analiz ederek pratik çözümler üretmeye çabaladığınız bir dönem de olabilir. Bazılarınız akrabalarınızla ilişkinizde sorunlar söz konusu olduğunda bu ilişkileri düzenlemek adına çabalayabilirler ya da ilişkilerinde aranıza mesafe koymayı da tercih edebilirsiniz. Ya da bu dönemde uzak akrabalarından haberler alanlar ya da beklenmedik misafirleri ağırlamak durumunda kalanlarınız olabilir. Bu dönemde iletişim trafiğiniz de artabilir. Arada 2021 senesinde trafik ve ulaşımda bir takım zorluklar yaşayanlarınız da olabilir. Böyle durumlarda da sakin kalmaya, mantıklı davranmaya da dikkat etmeniz yerinde olacaktır. 2021 senesinde terazi burçları, kiminiz mahkeme, dava gündemleriyle ilgilenmek durumunda kalabilir. Haklınızı kanıtladınız ve adalete kavuşacağınız bir dönem şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki harita açılarınız uygunsa bu şekilde düşünmeniz yerinde olacaktır.
2021 senesindeki gökyüzü enerjini kısaca özetlersek terazi burçları, özellikle 11 Ağustos civarlarında iyice enerjilerle desteklenebilirsiniz. Bu dönemi iyi değerlendirmeye bakmalısınız. Bu sene kimi terazi burcu çocuk sahibi olabilir, kimi evindeki problemleri çözmeye çalışabilir. 2021 senesi bazı terazi burçlarının taşıma, yer değişikliği, ev veya araba alım satım ya da gayrimenkul alım satım, bunu arsa olarak da düşünebilirsiniz. Bunların alım satımının olduğu bir dönem olabilir. Yine bu dönemde ev tadilatı, düzenlemeler yapanlarınız olabilir. Terazi burçları parasal konularda eğer desteğe ihtiyaç duyarsanız özellikle ailesinden desteği görenleriniz olabilir. Bu sene toprakla ilgili unsurlar dışında riskli yatırımlar konusunda ekstra temkinli olmanız da gerekebilir. Terazi burçları 2021 senesinde iş ortaklıklarında, iş anlaşmalarında ekstra dikkat ve özen göstermeniz gerekebilir. Sağlık astrolojisi açısından da baktığımızda sağlık anlamında özellikle bazı terazi burçlarının varsa kardeş gibi bir akrabasının sağlık problemleriyle ilgilenmesi söz konusu olabilir. Ebeveynleri hasta olanlarınız için de iyileşmeler söz konusu olabilirler. 2021 senesinde Mayıs ve Ağustos arası dönemde sağlık konularında ekstra tedbirli olmanızda da fayda bulunmakta. Özellikle terazi burçları bu sene salgınlarla ilgili Şubat ve ilkbaharda daha da dikkat etmeniz gerekebilir. Zatürre ve solunum yolları ile ilgili rahatsızlıkları olanlarınız da söz konusu olabilir. Bu dönemde özellikle size iyi gelecek besinleri tüketmeye çalışmanız ve doktor yardımı almanız da faydanıza olabilir.
Bazı terazi burçlarında bu sene özellikle bağırsaklarla ilgili rahatsızlıkları söz konusu olabilirler. Bu rahatsızlıkları ilerlemeden doktor kontrolünde tedavi olmaları gerekebilir. Terazi burcunda bu sene bel bölgesi hassas olabilir. Bu sene ağır kaldırmamaya ve kendinize dikkat etmeye gayret etmeniz yerinde olabilir.
Terazi burçları 2021 senesinde baktığımız zaman terazi ve karşıt burcu Koç burcunda Mart, Nisan, Ekim, Kasım aylarında yeni ay ve dolunay enerjileri söz konusu olabilirler. Terazi burçları yeni ay dönemlerine bir konuda başlangıç yapmak, kararlar almak, planlar yapmak, yenilikler yapmak şeklinde düşünebilirsiniz. Aynı zamanda yeni ay dönemleri ekin ekme dönemlerinizdir. Bu dönemlerde yaptıklarınızın karşılığını dolunay dönemlerinde almaya başlayabilirsiniz. Çünkü dolunay dönemlerinde hasat dönemleriniz olabilirler. Dolunay dönemlerini bitiş, sonlanma, kayıp, ayrılık dönemli olarak düşünebilirsiniz. Ya da her bitiş bir başlangıcı getirmektedir. Bu şekilde de düşünebilirsiniz.
2021 senesinde terazi burçları Şubat, Haziran, Ekim aylarında Merkür gezegeni retro harekette olacak.
Bu dönemlerde özellikle ikili ilişkilerinizde
yanlış anlaşılma, kendini ifade edememe, sorunlar, engeller söz konusu olabilirler. Bu dönemlerde her türlü yazılı ve sözlü iletişiminizde temkinli olmanız gerekmekte. Bu dönemlerde karşınıza geçmiş zamanlardan kişiler, olaylar tekrardan çıkabilirler. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa da aynı hataları tekrarlamamaya özen göstermeniz gerekiyor. Aynı hataları tekrarladığınızda aynı döngüleri yaşama olasılığınız olduğunu da belirtmeliyim. Bunun bilincinde hareket etmeniz ve seçimlerinizi doğru yapmanız yerinde olacaktır. Döneminde başlayan iş ya da aşk ilişkileriniz olursa bunlar geçici süreli olabilirler. Bu dönemlerde imkanlarınız varsa, erteleme durumunuz varsa herhangi bir başlangıç yapmamak astrolojik olarak önerilebilir. Dönemlerinde aynı zamanda teknoloji, konularında, elektronik konularında da bir takım zorlanmalar, bozulmalar, yavaşlıklar, problemler de söz konusu olabilirler.
internet
Bu dönemde veri ve bilgi güvenliğiniz de ön planda olabilir. Bunlarla ilgili önlemler almanız da gerekebilir. 2021 senesinde Merkür Retro'ların detaylarını bulundukları burca göre zaten aktarıyor olacağım. O yüzden kısaca size bilgileri aktarmayı uygun buldum. Terazi burçları 2021 senesinde yaşadığınız sağlık sorunları olduğunda ya da devam eden sorunlarınız olduğunda bu size bazı farkındalıklar Belki artık hayata daha sıkı bağlanıyor olacaksınız ve sevdiklerinizle geleceğinizi planladığınız bir sürece adım atabilirsiniz.
kazandırabilir.
Burada belki küçük adımlarla başlayarak süreci ilerletebilirsiniz. Enerjileri bu sene sizin düzeninizi bozsa da Jüpiter toparlamaya geliyor olacak. Özellikle Ağustos ve Aralık arasındaki dönemde, retrolar dışındaki dönemde
toparlanma sürecine girebilirsiniz. 2021 senesinde gökyüzünün sizlere mesajları olacak. Bunu da tırnak içerisinde belirtirsem.
Gökyüzü bu sene size bir takım kararlar alırken kendiniz için alın diyecek ve başkaları ne der diye düşünmeyin diyecek. Çünkü sizler bu sene aldığınız kararlarda kalıcı sonuçlar alabileceğinizi biliyor olacaksınız. Belki bunun bilincinde kararlar almanız doğru olacaktır. 2021 senesinde terazi burçları hedeflerine odaklanarak, bazen risk alarak, bir takım olumsuzlukları aşarak gücünü test edenleriniz olabilir. Hayatınızı yeniden şekillendireceğiniz bir sene de yaşayabilirsiniz. Bu sene gerilmeden uzak, dengeli bir yaşam için adım atanlarınız olabilir. Ancak terazi burçları bu sene dengem bozulacak diye eğer korkular yaşarsanız, endişeler yaşarsanız bu sizi belki de yapacaklarınızdan alıkoyan bir unsur olabilir.
Olmayanlardan korkmamanız gereken bir sene olduğunu belirtmeliyim. Belki de istekleriniz için adımlar atmanız gerekiyor olacak. Sene Satürn enerjilerinden dolayı zorlanırken Jüpiter'in destekleyici enerjilerini de hissedebilirsiniz. Jüpiter sizi bu sene zorlu konularda desteklerken dengeleme unsurunu da hayatınıza getirebilir. Sene hayattan ne bekliyorsanız ona odaklanarak bir yol belirleyip ilerlemeniz yerinde olacaktır.
Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.